Get it on, move it. Come on, baby, do it.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toybox çıkacak. A- açacağız yani. Burada yeni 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 yazıyor. İçinden bakalım hesap makinesi çıkacak mı? Ya da ses kaydı. Bakalım. İlk önce bunu açacağım. Yeşil renk. Bu sakızımız, bunu yara- yana koyuyoruz. Arkasında böyle bir şey çıktı. Neyse ben kutuyu açacağım. İçinden bir tane daha poşet çıktı. Ha, hesap makinesi mi acaba? Ee, şöyle böyle bir şey çıktı. Tamam. Bunu, bunu anlamadım ben ama açınca görürüz. Hesap makinesi ama ses kaydı çıkmadı. Ama bu sefer ama şunlardan çıkabilir belki. Şöyle açtım. Bakalım bu neymiş. Şu kağıdı da alalım. İçinden bir şeyler çıkıyor. Ne diyor şimdi bu bakalım. Talimatlarına bakalım. Bakarak yapıyorum. İlk önce bunu açmamız lazım. Sonra şimdi şey yapıyoruz. Bunun içinde bir tane daha var çünkü hani bu onun içindeydi ya. Şimdi bunu da onun içine koyuyorum. İç içe koyuyormuşuz. Bunu da üstüne takacağım. Şimdi şu sticker takacağım. Arka kısmını açayım. Şöyle Toybox yazılı olan sticker yapıştırıyorum. Şöyle bir şekilde. Tamam. Böyle bir şey işte. Oyuncak böyle havaya kalkıp geri gidiyor. Şimdi şimdi bunu şuraya şöyle koyalım. Ay ters. Bunu açıyorum. Sakızının paketi farklı şekilmiş. Bu sefer arkasında kız çıktı. Öbür, yalnız ön kısmında da bu var. <laughs> Sakızın şekli böyleymiş. Sakız yana atıyorum. Şöyle. Ay. Acaba hesap makinesi... Hayır, kaykay çıktı. Hayır, kaykay da değil. Bu, bu ne?
Bu ne ya? Arkadaşlar anahtarlık çıktı. Lütfen bir tane de hesap makinesi çıksın ya. Şöyle göstereyim. Bu üstündeki kişi kim ama bilmiyorum. Bu üstündeki kişi şuymuş. Ama olsun, bence gayet iyi bir anahtarlık. Şöyle koyayım anahtarlığı. Lütfen Allah rızası için. <laughs> Lütfen ya. Hesap makinesi. Bundan da çıkmazsa ben yarın bu toy box'lardan bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. Bundan o çıkmazsa bu sefer. Hem de bu sefer dört tane alacağım. Açıyorum. Aa, çok garip bir şey çıktı. Arkadaşlar bant yapıştırıcısı. Bant var burada. Böyle kesiyorsun buradan da. İçinde bant var kes, kesmek için de bu. Dur açayım şöyle göstereyim. Ay. Bir daha. Birazcık zor. Bakın. Çok iyi. Ah. Hesap makinesi çıkmadan böyle güzel şeyler çıktı. Aralarında en çok beğendiğimi göstereceğim. Siz hangisini daha çok sevdiniz? Ben en çok bunu sevdim. Sonra bunu. Sonra da bunu. Hayır ama bu en sevmediğim derken öyle değil. En sevdiğim bu. Ondan sonra bu ikisi. En sevmediğim yok yani. Hepsi çok güzeldi. Bay bay. Tamam. Yarın hesap makinesi bulmak için devam edeceğiz. Görüşürüz.